Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Genden proteine kısmı bitti ve en çok üstünde duruldukları kısımlardan birisi olan biyoteknoloji ve genetik mühendisliğine geçtik şimdi. Burada bahsedecek olduğumuz olaylar aslında tamamen popüler olaylar. Çünkü özellikle pandemiden sonra bu konunun üzerinde durmaya çok bastılar ve bununla ilgili sorular da sordular. İşte MEB'in açıkladığı deneme sınavları olsun, yine OGM materyalde çıkan sorular olsun, biyoteknoloji ve genetik mühendisliği ile ilgili değişik güzel sorular çıkarmışlardı. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz ama önce bir geçmiş dersi bir hatırlayalım. Şimdi gençler, bir polipeptidin senteziyle ilgili verilen tablodaki metioninle ilgili kodonlar ve antikodonlar bize verilmişler. Şimdi ilk etapta bizim yapmamız gereken olay şunları bir okutmamız arkadaşlar. AUG kodonunun karşısına gelecek olan neydi? Bir kere abi buradaki olan olay mRNA'dan gelecek. Buradaki de tRNA'dan gelecek. mRNA olduğunu nasıl söyleyebiliyorum? Urasil var. Demek ki her defasında ben burada urasil kullanacağım. Bunlarda timin yok idi çünkü. Adeninin karşısına urasil, urasilin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin. Antikodonunu buldum. Guanin, sitozin, sitozin kodonu alaninin kodonuymuş. Serinin kodonu varmış. Bunun antikodonunu istiyorlar bizde. Adeninin karşısına urasil, sitozin, guanin şeklinde geldik. Urasil, adenin, adenin, sitozin, lösinin antikodonu. Urasil, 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 fenilalaninin kodonu. Glisinin ise guanin, guanin, guanin. Bunun antikodonundan da gayet de kodonunu bulabildik. Polipeptit de sentezinde DNA şifre veren zincirdeki nükleotit dizilimi nasıl olmalıdır diyor. Şimdi bizim buradaki başlangıçla ilgili geldiğimizi biliyoruz. Şimdi biz bu başlangıçtaki şifremiz nedir? Aa, dikkat, DNA zinciri demiş bize bu taraflarda. İlk olarak metioninle başlamıştık. Şimdi arkadaşlar metionin DNA karşısına bakacaksak ne olacak? Adeninin karşısına timin, urasilin karşısına adenin, guaninin karşısına da sitozin gelecek. Çünkü bize ne demiş? DNA demiş. Alanine geliyorum. Alaninin şifresi neydi? Guanin, sitozin, sitozindi. Ve hemen karşılığında ne yapıyorum? <clears throat> DNA kısmını alacağım. Guaninin karşısına sitozin, guanin, guanin şeklinde getirdim. Bunu da tutturduk. Sonra serin gelecek. Serinde de adenin, guanin, sitozinde. Adeninin karşısına ne geliyor? Timin. Guaninin karşısına ne geliyor?
Sitozin ve guanini getirdik. Arkasından lösine geldik. Galiba evet, lösinin de urasil, urasil, guaninmiş. Bunun karşılığı da adenin, adenin, sitozin olarak karşıma çıktı. Hemen fenilalanin, urasil, urasil, urasil. Karşına ne çıktı? Adenin, adenin, adenin. Glisin, guanin, guanin, guanin de ne oldu bu sefer? Sitozin, sitozin, sitozin oldu. Şimdi sizin burada bilmeniz gereken olay şu. Buradaki şifre DNA'nın anlamlı zinciriyle aynı. Sadece ne yazacağız burada? T yerine, urasil yerine T yazarsak DNA şifresini buluruz. Polipeptit sentezi hangi amino asitle başlamıştır? Metiyoninden bahsediyor zaten. Bizim başlangıç kodonumuz her zaman buydu. Çünkü bunun şifresi neydi arkadaşlar? AUG'ydi ve AUG neydi? Bir başlangıç kodonuydu. Bu polipeptide şifre veren mRNA üzerinde kaç çeşit kodon bulunmaktadır? Kaç tane kullandım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kullandım. <clears throat> Şekilde soru işareti ile gösterilen yere hangi kodonları yazabilirsiniz? Yazdığınız bu kodonlar size ne ifade etmektedir? Şimdi gördüğünüz gibi şuradaki verilen soru işaretli olan yerler mRNA'yı bize temsil ediyor. Yani buraya yazabilecek olduğum kodonların her birisi şuradaki kullandığım amino asitlerin şifresiyle aynıdır. Kullanılan amino asitlerin kodonları yazılabilir. Sentezde en az kaç çeşit tRNA görev aldıysa diyeceksiniz ki en az kaç amino asit kullanılmıştır? Kaç çeşit AA kullanılmıştır diyeceğiz. Buraya bakıyorum. Metiyonin, alanin, serin, lösin, fenilalanin, glisin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben 6 tane kullandığım için ne var burada arkadaşlar? 6 çeşit tRNA görev yapmış diyeceğiz. <clears throat> Şimdi genetik mühendisliği ve biyoteknolojiyle bakalım. Genetik mühendisliği canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onları yeni işlev kazandırmasına veya istenmeyen bir özelliğin ortadan kaldırılmasına yönelik araştırma yapılan bir bilim dalıdır. Zaten biyoteknoloji ile genetik bu yüzden karışılıyor.
Genlerin izolasyonu, çoğaltılması, nükleotit dizişlerinin belirlenmesi, farklı canlının genlerinin birleşmesi hep buraya giriyor. Ama biyoteknoloji ise doğal yolla elde edilemeyen ya da yeteri kadar üretilmeyen maddeleri elde etmek için biyolojik sistemlerin kullanıldığı teknolojilerdir. İşte biyokimya, mikrobiyoloji ve mühendislikle birlikte bunlar çalışır. Tarım, endüstri, tıp, beslenme ve çevre korumada çok fazla kullanılır. Biyoteknolojik uygulamalarla bizler hormon, antibiyotik, virüslere karşı gelecek interferonlara, antikorları ve proteinlere, yeni özellik kazanmış sebze ve meyve üretimine, hatta yapay organ ve dokular bile örnek verilebilir. <clears throat> Biyoteknoloji son zamanlarda çok büyük bir sektör haline geldi ve o yüzden dünyada biyoteknolojik araştırmalar ne olmuş? Fazlasıyla artmış. Ama genetik mühendisliğine bakalım. Diyelim ki burada bir tane gen var ve bu gen de A vitamini sentezliyor. Ben de diyelim ki A vitamini sentezlemiyorum. Geldim abi, bu geni bu tarafa getirdim. Dolayısıyla ne oldu bu taraflarda? A vitamini sentezleyen yeni bir gen oluştu. İşte genetik mühendisliği de bu. Sentezleyemediği bir şeyi sentezleyebilecek hale getirdi ve onu istenilen gen bölgesine, istenilen canlıya aktardı. Şimdi ilk etapta klasik biyoteknolojiden başlayacağız. <clears throat> Biyolojik sistemler yardımıyla ham maddelerin yeni ürünlere dönüştürüldüğü klasik biyoteknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Yani benim elimdeki ham madde nedir arkadaş? Süt. Ben bu sütten neler yapabiliyorum? Ben bu sütten çok fazla şey yapabiliyorum. Yoğurt yapabildim, peynir yapabildim, kefir yapabildim, suyunu alıp sirke niyetine kullanabildim. Hamurun mayalanması gibi birçok olay klasik biyoteknolojiye girer. İlerleyen süreçlerde bakteri, maya, mantar gibi organizmaların genomlarında köklü değişiklikler yaparak bu organizmaların endüstride kullanım alanları da genişletilmiştir. Örneğin antibiyotik elde etmek, deterjan, daha etkili deterjanlar, çeşitli enzimler, özellikle görüyoruz ya sindirim enzimi içeren süt, tek hücre proteinleri, karbonhidratlar, organik asitler, alkol gibi maddelerin üretimleri artmıştır. Bu çalışmalar aynı zamanda klasik ıslah çalışmalarına da hız kazandırmıştır. Aynı tür içi ve türler arası melezleme, yapay döllenme, poliploidi gibi ıslah yöntemler biyoteknolojinin çalışma alanı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi melezlemede Genetikleri birbirinden farklı, aynı ya da farklı iki türün arasında çaprazlanmasıyla istenilen özellikleri yavruda, yeni yavrular elde edilmesi olayıdır. Melez, hibrit ya da karışık anlamına gelir. Dolayısıyla iki tarafın da özelliğini karşılar. Burada tritakale bitkisi var. Başağa çok fazla benzer. Türler arası melezlemeye inanılmaz derecede bir örnektir. Buğday ve çavdarın çaprazlanması sonucunda elde edilir. Dolayısıyla daha fazla lif içerir. Bu bitki buğday ve çavdarın çaprazlanması sonucunda elde ediliyor. Biyotik ve abiyotik, yani canlı ve cansız stres koşullarına karşı daha verimli atalarına göre. Tür içi melezlemeyle kısa boylu ve verimsiz buğdayla uzun boylu verimli buğdayın çaprazlanmasına da örnek gösterilebilir. Bu çaprazlamalar sonucunda kısa boylu ve verimli melez buğdaylar elde edilir. Tabi bunun yanı sıra kısa verimsiz buğday da oluşabilir. <clears throat> Yani her çaprazlama sonucunda illa istenilen özellikler elde ediliyor denemez. İşte o yüzden modern biyoteknoloji ortaya çıktı. Bu klasik biyoteknolojiyle istenilen özelliklerin yanı sıra istenilmeyen özellikler de ortaya çıkabiliyor. Yapay döllenmede genellikle hayvan ıslahında kullanılır. Bu yöntem verimli erkek bireyden alınan kaliteli sperm istenen özelliklere sahip yumurtayla döllendirilir. Böylelikle arkadaşlar ne oldu? Mesela büyük bir öküzü aldık. Büyük bir inek. Verimli bir inek alındı. Şimdi buradan alacak olduğum erkek inekteki spermi ve verimli inekten alacak olduğum yumurtayı ne yapıyorum? Döllüyorum ve ne oluyor arkadaşlar? Yeni verimli bireyler oluşuyor değil mi? Ama tabii ki de burada şöyle bir şey var. Gelecek olan sperm 4'te 1 özellikle, buradaki yumurta da yine 4'te 1 olasılıkla gelecek zaten bize. Yani elde edecek olduğum spermin çok iyi, elde edecek olduğum yumurtanın da çok iyi olduğunu söyleyemiyorum. Bunu söyleyebilmek için modern biyoteknolojiye bakacağım. Ben bu yapay döllenmede sadece en iri erkeği seçtim ve en çok süt veren dişiyi seçtim. Bunların arasında döllenme yaptım. Olay tamamen budur. <clears throat> Poliploidide ise canlıların somatik hücrelerinde ikiden fazla kromozom takımının yer almasıdır. Daha çok bitkilerde görülüyor. Poliploid bitkilerin ortaya çıkması mümkündür doğal koşullarda, ancak oluşum frekansı çok düşüktür.
Genellikle laboratuvar ortamlarında bunlar uygulanır. Poliploid bitkiler normalden daha küçük çiçek ve meyveye sahip oldukları için ticari öneme sahiptir. Ben çekirdeksiz karpuz yapmak isterken çilek, çekirdeksiz muz, şeker kamışı gibi poliploid bitkileri elde edebiliyorum. Ve bunların da ticari değeri yüksek olduğu için rahatlıkla satabiliyorum. Bu çalışmalar teknolojideki yöneliklerle beraber paralel olarak modern biyoteknoloji döneminde de kullanılmaya devam ediliyor. O yüzden geleneksel ıslah çalışmalarının yetersizliği bugün modern ıslah yöntemlerine aşılmıştır. Şimdi haploid bir canlı var. Buradaki haploid canlı ne oldu bana? 1 gram işte lif üretti. Şimdi diploid gelmesi bunun minimum 2 katı olacak değil mi? 2 gram lif üretti. Abi triploidle ne oldu bunlar? 3 gram üretti. Tetraploidle 4 gram üretti. Siz bu ürettiğiniz canlıyı tonaj bazına vurduğunuzda yaklaşık 40 bin ton belki de daha fazla mal elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi geleneksel ıslah yönteminin en büyük sıkıntısını yazalım ve dersimizi bitirelim. <clears throat> Geleneksel ıslah yönteminde istenilen özelliklerin yanı sıra istenmeyen özellikler de oluşabilir. Buna dikkat edeceğiz. Öteki derste de modern biyoteknolojiden bahsedeceğiz. Muhtemelen biraz uzun bir video olacak. Umarım sıkılmazsınız şimdiden diğer video için. Burada ise modern biyoteknolojiyi çok rahat bir şekilde bitirdik. Şimdilik kendinize dikkat edin. Diğer derste görüşürüz arkadaşlar.